Merhaba arkadaşlar, Kripto Burak kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda mexc borsasının altıncı yıl dönümüne özel M X hediye etkinliğinden bahsedeceğim. Videoyu sonuna kadar atlamadan izlerseniz önemli yerleri kaçırmamış olursunuz. Videoya geçmeden önce abone olup beğenirseniz daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlarsınız. Bu etkinliğe katılmak için en önemli kurallardan biri kayıt olurken partner davet linki ile kayıt olmanız gerekiyor. mexc partneri olduğumuz için sadece açıklamadaki linkten etkinliğe katılabilirsiniz. Linke tıkladığımızda açılan sayfada buradan mexc hesabı oluştur butonuna tıklıyoruz. Mail ve şifre belirleyip hesabımızı oluşturuyoruz. Etkinliklere geçmeden önce şunu bilmeniz gerekiyor. Etkinlik dönemi yirmi altı Nisan'da başlıyor. Bu yüzden birazdan bahsedeceğim adımları yirmi altı Nisan ve sonrasında yapmaya başlayın. Aksi takdirde ödül alamazsınız. Birinci etkinliğimiz yirmi dolar bonus ve çekilebilir beş M X token. Bu ödülleri almak için açıklamadaki linkten kayıt olduktan sonra hesabınızı yedi gün içinde kimlik doğrulama işlemlerini yapmalısınız. yirmi dolarlık bonusla dilediğiniz gibi işlem açabilirsiniz ve elde ettiğiniz karları çekebilirsiniz. Yapacağınız işlemlerle on beş bin dolarlık vadeli işlemler hacmine ulaştığınızda çekilebilir beş M X coin sizlerin olacak. Bir M X coin şu an beş dolar. Yani toplamda sekiz yüz lira değerinde çekilebilir bakiye kazanmış oluyoruz. Bu ödüller etkinlik bitiminden sonra yedi iş günü içinde kullanıcılara dağıtılacak. İkinci etkinliğimiz ise yaklaşık bin altı yüz lira değerinde çekilebilir M X coin kazanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken cüzdanınıza en az yüz dolar yatırmak. İlk kez varlık yatırdığınız için iki kat fazla ödül alacaksınız. Yani çekilebilir on M X coin daha alacaksınız. Üçüncü etkinliğimiz ise yaklaşık sekiz bin lira değerinde etkinlik süresi boyunca vadeli işlemlerde yaptığınız toplam işlem hacmine göre M X coin kazanacaksınız. yüz dolarlık işlem hacminde on dolar, on bin dolarlık işlem hacminde yirmi beş dolar, yüz bin dolarlık işlem hacminde yüz dolar, beş yüz bin dolarlık işlem hacmine ulaştığınızda ise yaklaşık iki yüz elli beş dolarlık M X coin kazanacaksınız. Üçüncü etkinlikten toplamda çekilebilir elli M X coin kazanabilirsiniz. Dördüncü etkinliğimizde ise mexc temalı ürünler kazanmak için bu videoyu beğenip paylaşmanız gerekiyor. Tişört, kupa ve havlu gibi mexc temalı ürün sahibi olabilmeniz için abone olup videoyu beğenin ve herhangi sosyal medya hesabınızda videoyu paylaşabilirsiniz. Daha sonra bu adımların ekran görüntüsünü alarak katılım formunu doldurun. Açıklamalar kısmından forum linkine ulaşabilirsiniz. Forum sayfasına geldiğimizde mexc kullanıcı numaranızı buraya yazıyorsunuz ve buradan videoyu paylaştığınız sosyal medya gönderisinin ekran görüntüsünü yüklüyorsunuz. Bu kadar kolay. Ve sonraki butonuna bastığınızda ürünleri size gönderilmesi için iletişim bilgilerinizi doldurmanız gerekmektedir. Bu formu dolduranlar arasından rastgele altmış altı şanslı kişiye mexc temalı ürünler hediye edilecek. Detaylı bilgi için etkinlik sayfasını ve kayıt linkini açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Umarım sizden birileri bu ödülleri kazanır. Bu tarz etkinliklerden anında haberdar olmak için Kripto Burak sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Fikirlerinizi veya sorularınızı yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize bol kazançlar dilerim.